Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Minijob konusundaki değişikliklerin Almanya açısından değerlendirilmesini ele alacağız. Konuğumuz Sayın Özbek Taciroğlu. Özbek Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Özbek Bey uzun yıllar Alman Rentenkasse'de hizmet veren ve sonra emekli olan bir uzman isim. Bizimle de görüşlerini, değerlendirmelerini paylaşıyor. Peki Özbek Bey, bu takip ettiniz, işte Minijob yasası olarak bilinen, yurt dışından Türkiye'de borçlanarak emekli olan vatandaşlara kısmi zamanlı işlerde çalışma izni düzenlemesi var. Bununla ilgili resmi gazetede de bir yönetmelik yayımlandı. Bundan ne anlamalıyız? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz son yönetmeliği?
Evet, şimdi e, Almanya'da Minijob dediğimiz bu yasa sizin de belirttiğiniz gibi şimdiye kadar Türkiye'den üç bin iki yüz bir sayılı yasaya göre emekli aylığı alanlar Minijob daha dahi çalışamıyorlardı. Ancak e, Haziran ayında çıkan bir yasa ile bu kabul edildi ve belirttiğiniz gibi de Cuma gününden itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bunu bir açıklık getirdi. Yani bir genelge düzenledi. Nelere dikkat etmek gerekir? Nasıl çalışılır? Burada vatandaşımızın zaten beklediği bu güzel bir haberdir. Onu belirtelim önce. Burada Minijob yapılabilmesi veya Minijob yapanlar neye dikkat edecekler ki Sosyal Güvenlik Kurumu bu çalışmaları kabul etsin. Almanya'da Minijob iki çeşittir. Bir klasik Minijob dediğimiz dört yüz elli euroya kadar yapılan çalışmalardır. Bir de Minijob veya Übergangszeit veya Gleitzone Almanca dediğimiz mini, mini joblar vardır. dört yüz elli euro ile, yani dört yüz elli bir euro ile bin üç yüz euro arasıdır. Bunu ikisinden ayırt etmemiz lazım. Bizim normal olarak e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kastettiği veya anlatmak istediği Minijob. Nedir Minijob? dört yüz elli euroya kadar, bu iki yüz euro olur, iki yüz elli euro, üç yüz, yani o kişi dört yüz elli euroya kadar çalışma yaparsa buna klasik Minijob diyoruz. Mini joblar iki bin on üç yılından itibaren, yani yedi yıldan beri Pflichtbeitrag süreleri, yani zorunlu sigorta süreleri kapsamında. Nedir zorunlu sigorta süreleri? Eğer ki Minijob yapan bir kişi hem işvereninden hem de kendi aylığından paralar kesilerek emeklilik kasasına aktarıldığı zaman, gittiği zaman bu süreler Pflichtbeitrag, mecburi hizmet süreleri kabul edilir Alman Emeklilik Kurumu'nda. Fakat, e, fakat demeyelim, şöyle, Sosyal Güvenlik Kurumu bu mini joblar çalışma müsaadesi verirken dedi ki veya diyor ki sizin de okuduğunuz gibi Bir kişi çalışırken mecburi hizmet sigortasına yani Pflichtbeitrag sürelerine kendi aylığından prim kesilmeyecek. Bu sürelerde bir mahsuru yoktur. Hem emekli aylığı alabilir hem de minijob yapabilir. Tekrar edelim. Bir kişi çalışırken kendi aylığından minijob yaparken kendi aylığından emeklilik kasasına prim kesilmeyecek. Ya sadece işveren ödeyecek primi emeklilik kasasına. Zaten işveren de mecburen ödüyor. O zaman ne yapması lazım bir kişinin? Eğer minijob yaptığı anda normal olarak bir kişi mini, bir örnek verelim daha iyi anlaşılır. Bir kişi emekli olmak istiyor ve minijob'da çalışmak istiyor. Minijob'a gidip çalışmaya başladığı zaman Minijob'da Alman emeklilik yasasına göre otomatikman Pflichtbeitrag süreleri başlar. Yani başka bir deyişle otomatikman işçiye, çalışana sormadan hem çalışanın aylığı, yani çalışanın aylığından yüzde üç nokta altı mahiyetinde, işveren, işveren de kendi yüzde on beş mahiyetinde emeklilik kasasına para yatırıyor. O zaman kişinin, yani çalışan minijob yapan kişinin hemen şunu demesi lazım. E, sayın şefim veya artık neyse veya Lohnbüro'ya gidip ben benim aylığımdan o üç nokta altı dahi çok cüzi bir şeydir. Benim aylığımdan Alman Emeklilik Kurumu'na prim kesilmesini istemiyorum diye yazılı bir dilekçede, imzalı yazılı bir dilekçede bulunması lazım. O zaman işveren bu dilekçeyi aldığı zaman sadece kendi aylığını emeklilik kasasına yatırıyor ve bildiriyor da emeklilik kasasına. Bu işçi diyor kendi aylığından emeklilik kasasına para kesilmesini istemiyor. Bana dilekçeyi verdi, ben de size bunu bildiriyorum. O zaman bu süreler sadece işverenden yatan para ile beraber her halükarda e, Rentenrechtliche Zeiten dediğimiz, yani emeklilik sürelerine dahil edilen süreler olacak. Ancak Pflichtbeitrag süresi yerine geçmiyor. Ya ne, nasıl geçecek veya nasıl şimdiye kadar geçiyor? Geringfügige nicht versicherungspflichtige Beschäftigung diye geçer. Tekrar edelim. Çünkü e, Versicherungsverlauflarda bu şekil yazar. Bunun dikkat edilmesi lazım. Ne yazıyor? Geringfügige nicht versicherungspflichtige Beschäftigung diye yazacak. Yoksa öbür türlü Pflichtbeschäftigungszeiten diye yazarsa sosyal sigortalar bunu e, e, kabul etmiyor. Bu durumda vatandaşlarımızın e, tekrar edelim dikkat edeceği şey, mini job yapacaklar ise ve Türkiye'den de emekli aylıklarını başlatacaklar ise, şu anda hali hazırda mini job yapıyorlarsa veya ilk defa başlayacaklarsa direkt olarak işverenlerine yazılı bir dilekçeyle benim aylığımdan emeklilik kasasına Beitrag veya prim kesilmesini istemiyorum diye yazılı bir dilekçede bulunması lazım. Minijob olarak mesela unutmayacakları bir tek şey söyleyeyim vatandaşlarımıza. İşverenlerine muhakkak dilekçe verecekler. Dilekçe vermeden sakın çalışmasınlar.
Evet, ben de şunu hep tavsiye ediyorum. Bu konuda S G K'ya danışsınlar, Sosyal Güvenlik Ateşeliklerine danışsınlar. Herkesin durumu bazen farklı olabiliyor. Onların da mutlaka tavsiyelerini alsınlar ki sonradan böyle tatsız bir sürprizle karşılaşma durumu olmasın.
Örneğin bir konu daha var. Ona bir açıklık getirildi mi bilmiyorum. O da şu. Şimdi Pflege yapanlar, Pflege yapanlardan da şey kesilmez. Alman Emeklilik Kurumu'na veya zorunlu prim sigortası dediğimiz, Türkler öyle diyor Türkçe'de. Alman Emeklilik Kurumu'na e, Pflege yapan kişiden bir prim kesilmez. Ama Pflege yapan kişi adına e, hastalık kas, e, Pflege kasası prim yatırır emeklilik kasasına. Bunların durumu ne olacak? Yani bu da çok önemli. Şu anda e, şeyde yasada veya genelgede böyle bir açıklama sadece diyor ki zorunlu prim yapmak yatırılmayacak çalışanlardan, elde edilen kazançtan. Ama bir kişi, örnek verelim, eşine bakıyor. Eşine baktığı için de e, hastalık kasası demiş ki biz sizi demiş emeklilik kasasına kaydedeceğiz. Ama sizden hiç para kesilmeyeceğiz. Siz yine işte birinci derecede olanlar maaş almazlar. İkinci ve üçüncü, dördüncü, beşinci dereceden Pflegegrad olanlara aylık bağlanır ve emeklilik kasasına para yatar. Fakat emeklilik kasasına o bakan, ya, bakım yapan kişiye para verilir. O paradan kesilmez. Ya emeklilik kasası bunun yüzde on sekizini, yani şey hastalık kasası bunun yüzde on sekizinin tamamını kendi yatırıyor. Fakat orada Pflichtversicherte gözüküyor o zaman. Yani bu biraz açıklığa kavuşması lazım. Yani bunu
Evet, bazı boşluklar var. Böyle yasa çıkıyor, sonradan düzeltiyorlar. Bunları da inşallah yetkililer duyarlar. Hem Almanya için, özellikle de diğer ülkeler için. Şimdi biz Almanya'yı sürekli konuşuyoruz ama bunun Fransa'sı var, İsviçre'si var, Danimarka'sı var, var da var. Bir sürü ülke, her ülkede insanlarımız yaşıyor. Bu ülkelerin her biri için ayrı ayrı şu kadara kadar çalışabilirsin, şu işlerde çalışabilirsin, bakım parası alanların durumu budur gibi şöyle bir güzel bir tabela yapsalar hiç fena olmaz diye düşünüyoruz. Herkesin de kafası rahatlar. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Özbek Taciroğlu.
Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.